Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Birinci kanun, el-umuru bimakasidiha. İbarenin asıl hali hukmul umuri bimakasidi failiha şeklindedir. Bu sebeple ifadenin tam tercümesi bir işten maksat ne ise hüküm ona göredir şeklinde olmaktadır. Yani bir iş üzerine terettüp edecek hüküm ol işten maksat ne ise ona göre olur. Bu kaidenin kaynağını ameller niyetlere göredir hadisi şerifi oluşturmaktadır. İzah. Umur sözcüğü iki manaya da gelen ve camit bir kelime olan emir kelimesinin çoğuludur. Burada iş, umurdan maksat hem söz hem de fiildir. Kalbin insan iradesinin bir şeye yönelmesine, bir şeyi elde etme arzusuna kasıt, kalbin elde etmeyi istediği neticeye ise maksat denir. İnsanın bir işi yaparken, bir sözü söylerken elde etmeyi amaçladığı şey, kişinin o işteki maksadını oluşturur. Mesela ibadetlerin Allah rızası için eda edilmesi ile riya maksadıyla yapılması bir değildir. Her iki durumun farklı sonuçları olacaktır. Yine perhiz için oruç tutan kimse bu fiilinden bir sevap alamayacaktır. Ancak Allah rızası için oruç tutanlar bu ameliyenin ecrine nail olacaklardır.